Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında bildirim alırsınız. Aslında bu oyamızın başlangıcı. Arasına dağ oyası yapacağız. İsterseniz dağ oyası yapmadan böyle devam edersiniz bunları yaparak. İsterseniz dağ oyasını eklersiniz. Ben oyanın orijinal haliyle dağ oyalı bir şekilde gösterimini yapacağım hanımlar. Şimdi öncelikle yazmamızın tığ batısını yapalım. Şu iki motif arası, şunu ben tekrar söküp anlatmak istiyorum. Çünkü ondan sonra dağya başlayacağız. Şimdi bu motifi yaptıktan sonra bir tane daha bu dolgulu trabzanı yapacağım. Arkasına dağ kısmına geçeceğim ve sonra tekrar bu motif için kuracağım. Orayı da görmüş olacaksınız. Şimdi iki motif arası bu motifi yaptık. Bakın. Şimdi yazmamıza tığ batısına ipimizi sabitledik. Örümcek çektim. Başına iki kez sardım. İki kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bu çıkmış olduğum çubuğa girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak burayı toplamda 10 trabzan yapıyorum hanımlar. 3 kere de çıkıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 trabzan yaptık. Bakın aşağıdan yandaki tığ batısına bir sık iğneyle bu trabzanlarımızı böyle sabitledik. Şimdi hanımlar, yandaki kutucuğa bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. 1, 2 tane sık iğnesi yaptım oraya. Ve onun yanındakine geçiş yaptım. Şimdi dağa başlıyorum. Pardon, burada iki sık iğnesi yaptım. Küçük bir örümcek çektik. Örümceğimin üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip örümceğimin tepesine kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip aynı noktaya kapatıyorum. Böyle örümceğin tepesine iki tane pimpiriğimiz oluştu. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Aynı çıkarken çektiğimiz boyutta bir kutucuk atlıyorum. İkinci örümceğimi kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum.
Üzerine 4 zincir. 4 zincir çektim, döndüm. Bakın dönünce buradaki pimpirik yaptık ya. Öndeki ilk pimpirikten 4 zincirimi kapatıp dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönüyorum. Bakın buraya, bu kapattığımız yere, kameramda bir odaksızlık oluştu. Evet. 6 zinciri bu kapattığımız yere dönünce tepesine batıyorum. Tekrar bir 6 zincir daha. Aynı noktaya batıp kapatıyorum. 2 tane pimpirik yapıyoruz dönüşlerde. Şimdi örümceğin tepesine 3 4 zincir çekmiştik ya. Çıkarken 4, inirken 3 çekiyoruz hanımlar. 1, 2, 3 zincir çekip örümceğimin tepesine batıp kapatıyorum ve buraya da şimdi 6 zincir çekip pimpirik yapacağım. Sizler 6 da 5 de çekebilirsiniz. Benim elim sıkı. Aynı noktaya batıp kapatıyorum. Bakın böyle pimpirik oluştu. Tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye kapatıyorum. Bakın. Tekrar örümcek çekiyorum. Yine örümceğin tepesine 1, 2, 3, 4 zincir çekip döndürüyorum. Hemen ilk baştaki pimpire batıyorum, kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın bu uçtaki diğer pimpireye batıp kapatıyorum. Bunlar diğer pimpirikler yan tarafın pimpiri oluyor. Dönüşte iki pimpirik yapıyoruz ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dönüyorum. Bakın buraya kapatıp 6 zincirimi tekrar bir 6 zincir daha çekiyorum. Aynı noktaya kapatıyorum. Bakın iki tane pimpirim oldu. Çıkarken 4 çekmiştik. Şimdi 3 çekiyoruz inerken. Çünkü bol oluyor 4 çekersek. Çıkarken 4 çekiyoruz, inerken 3. Bakın. Hemen buraya tepeye kapatıyorum 3 zincirimi ve buraya 6 zincir çekip yine aynı noktaya batıp pimpiriğini yapıyorum. Bakın. Şimdi örümceğin tepesine geldik. Yine 3 zincir çekelim. Örümceğimin tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Dediğim gibi sizler 5 zincir de çekebilirsiniz. Benim elim sıkı, 6 çekiyorum. Yine örümceğimin tepesine batıp buraya da bir pimpirik yapıyorum. Bakın.
Şimdi örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye kapatıyorum örümceğimi. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye. Tekrar örümcek çekiyorum. Ve üzerine yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Döndürüyorum. Bakın. İlk pimpiriye kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer pimpiriye kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer en baştaki uçtaki öndeki pimpiriye kapatıyorum. Evet hanımlar, bakın oraya kapattık pimpire ilk uçtaki. Ve yine 6 zincir çekelim. Dönelim. Tepesine batıp kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı noktaya tekrar batıp kapatalım. Bakın şimdi çıkarken 4 zincir çekmiştik. Şimdi 3 zincir çekip buraya batıyorum. İnerken 3 zincir çekiyoruz hanımlar. Bakın buraya battım. Kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapattım, pimpirini yaptım bakın. Tekrar 3 zincir. Bir alt sıraya indik bakın. Buraya. Kapadık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı noktaya batıyorum, battığım yere pimpirini yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum bakın. Örümceğimizin tepesindeki yere geldik. Örümceğimin tepesine batıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı noktaya batıp kapatıyorum ve tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir kutucuk atlayıp ikinciye kapatıyorum. Dağımız bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kenardan 1, 2, 3, 4. Şu tepedeki iki pimpirik var. Birini bu tarafa sayıyoruz, birini bu tarafa. 1, 2, 3, 4. 4, 4 pimpirik olunca kenarları dağın boyutu bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane kutucuğu sık iğne yapıyorum. 1, 2. Örümcek çekiyorum. Başını 2 sarıyorum. 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. 1, 2 kutucuk atladım, üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım, buraya girdim. 3 kere de çıkarak burayı yine 10 trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aşağıdan diğer tığ battısına 10 trabzanımı böyle sabitliyorum sık iğne ile. Şimdi bunu yapmış olduk. Bu taraftan da bunu. Şimdi arkadaşlar yani şöyle göstereyim. Bunu yapmış olduk. Şimdi bu gövde için burayı hazırlayacağız. Kenarlarda birer tane boş kalıyor. Bunlar gövde için oluyor. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına 2 sarıyorum. 1 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. Buraya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alarak toplamda 10 trabzan yapıyorum. 3 kere de çıkıyoruz. 7, 8, 9 ve 10. Aşağıdan hemen yandaki tığ battıya batıp sabitliyoruz trabzanlarımızı. Bakın. Şimdi bunu yapmış olduk arkadaşlar, burayı. Ve şimdi bu ortayı yapacağız. Bakın. İlk yaptığımız buydu. Sonraki şimdiki yaptığımız bu. Şimdi bu ortayı yapacağız. Ortayı yapmamız için 3 tane tığ battısını bakın. Hemen girdim. Bu birinci tığ battım. 2 tane sık iğne yaptım. Yandaki tığ battıma girdim. 1, 2 daha sık iğne yaptım. Onun yanındakine girdim. 1, 2 sık iğne yaptım. Bakın. 3 tane tığ battısını sık iğne ile doldurduk. 11 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Döndürüyorum. Hemen buraya, bakın buraya, bu trabzanların dibindeki sık iğneye sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Başına bir kez doluyorum bakın. Bu zincire giriyorum.
Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alarak toplamda 7 trabzan yapıyorum. İlk baştaki çektiğim zincirde sayarak. 3, 4, 5, 6, 7. 5 tane zincir çekiyorum şimdi 7 trabzan yaptıktan sonra. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başına bir kez doluyorum. Tekrar girip 7 trabzan daha yapıyorum. 1, önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın böyle bir şey oluyor. Şimdi bunu bakın bu çıktığımızın yanındaki tığ battısına sık iğne ile kapatalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakın. Tekrar örümcek çekelim. Başına 2 saralım. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye girelim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3 zincir. Çubuğa girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarak toplamda 10 trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aşağıdan hemen yandaki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Bakın. Şimdi burası böylece çiçeğimiz için. Bu arası, bunlar çiçeğimiz için. Bu aradaki. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Başına 2 sarıyorum. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burayı yine 10 trabzanla dolduruyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Hak verirsiniz ki ipim de ıslandı iyice elimin sıcaklığından, terinden. Bakın. Böyle ter akıyor. Çok zorlanıyorum. Tığ buramı da böyle mahvetti artık. O yüzden bu ip çıkmalar, kat almalar. 3 tane oldu. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyoruz. Başına bir kez dolayıp 5. Toplamda 10 tane trabzan yapıyoruz yine buraya. Ve 10. Aşağıdan hemen yandaki tığ battısına sık iğne ile kapatıyoruz. Şimdi şuradan göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi burayı yaptık. Şu çiçek burası, şu 3 tane olan 1 2 3 1 2 3 olan, bakın bu 1 2 3 çiçek için olan, şu da aradaki. Yani şimdi bu aradakini yaptık. Ve ne yapıyoruz? Bir tane tığ battısı sık iğneleyip aynı bu dağ kısmını yapıp devam edeceğiz hanımlar. Bakın böyle tığ battısı, bir tane tığ battısını sık iğneleyeceğiz. Örümcek çekeceğiz. Aynı burada dağda yaptığımız işlemi yapacağız hanımlar. Dağ kısmını yapıp şimdi tekrar göstereyim. Bakın bunu yaptık şimdi şundan. Şu bu oldu. Bir tane sık iğnesi sık iğneleyip sonra dağ kısmını yapıyorduk. Dağda 1 2 3, şu tepede 2 4 2 pimpirik var ya, biri bu tarafa biri bu tarafa sayıyoruz. 1 2 3 4. Şimdi böyle bakın 1 2 3 4. Şöyle yani iki kenar bakın 1 2 3 1 2 3 bir de tepe. Dağımızın boyutu bu kadar oluyor. Sonra tekrar bir sık iğnesi yapıp bunu yapıyoruz araya. Sonra tekrar bunu yapıp sonra bu gövdeyi kuruyoruz hanımlar. Sonra tekrar bunu ve bu arayı. Şimdi motif kısmına geçelim. Hangi rengi kullansam diye düşünüyorum. Koyu pembeyi kullanalım. Kararsız kaldım. Bu ortadaki yerimiz var ya hanımlar, bakın burası. Buraya ipimi tutturarak işime başlıyorum ortadaki yerimize. Şimdi 8 tane küçük örümcekler çekiyoruz hanımlar. Bakın bu boyda. Ortaya kapatıyoruz. Bu bir. Tekrar aynı boyutta bir örümcek daha. Ortaya kapat. Tekrar örümcek ortaya kapat. Toplamda 8 tane örümcek çekiyoruz. 4 5 aynı boyutta küçük örümcekler çekiyoruz. 6 7 ve sonuncu örümceğim 8. Şimdi bakın burayı 8 tane örümcekle doldurduk. Kapattık hep örümceklerimizi. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekelim. Şuradaki tepenin en baş trabzanına tutturalım.
Ve dönelim arkamıza. Arka yüzünü döndük. Şimdi bir tane zincir çekelim rahat dönmemiz için. Küçük bir örümcek çekiyorum yine. Bakın. İlk örümceğimin kanadını, tek kanadını tutup kapatıyorum. Tekrar küçük bir örümcek. İkinci örümceğimin kanadını tutup çekip kapatıyorum. Tekrar küçük bir örümcek. Bakın. Üçüncü örümceğimi de kanadını tutup çekiyorum. Tekrar küçük bir örümcek. Bütün örümceklerin kanadını bakın şöyle yapıyorum. Dördüncü örümceğimi de kanadını tutup çekiyorum. Kapatıyorum bakın. Tekrar örümcek küçük bir. Beşinci örümceğimi çektim. Tekrar küçük örümcek. Altıncı örümceğimi çektim. Tekrar küçük örümcek. Yedinci örümceğimi çektim ve kapadım. Tekrar küçük örümcek. Sonuncu sekizinci örümceğimi çektim. Kapadım. Şimdi bakın. Buradaki buraya, bu tepeye, en baştaki sıkı trabzanın tepesine kapıyorum ve düz yüzümüzü dönüyoruz işte hanımlar. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aralara örümcek çekmiştik ya. İki kanadını alıyoruz örümceğin. Bir sık iğnesiyle ilk örümceğin iki kanadına girdim. İki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. 2 2 aldım. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki sardım. Tekrar girdim. 2 2 2. Başına iki sardım. Tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 1 2 3 4 zincir. Son trabzanın arasından girdim, kapadım. Ve 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5. 6. sık iğnemi yine bu yuvada tamamlıyorum. Birinci yaprağımız tamam. Bakın şimdi yandaki, bakın bu örümcek ya, iki kanadına giriyoruz. Tek kanat aşağıda kalıyor. Bakın böyle. Bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım, tekrar girdim. 2 2 aldım. Başına bir kez doladım, tekrar girdim.
Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 sardım, tekrar girdim. 2, 2, 2 aldım. Başına 2 sarıp önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 girdim. Aldım. 4 zincir çekip son trabzanımı arasından kapadım. 4 veya 5 tane sık iğnesi yapalım. 3, 4, 4 olsun. 5. sık iğneyi bakın yine buraya girip kapatıyorum. Bakın. İkinci yaprağım da hazır. Hemen devamında gelen örümceğin iki kanadına bir sık iğne ile giriş yapıyorum. 2 zincir, başına bir kez dola, tekrar gir. 2 2 alalım. Başına bir kez doladım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına 2 sardım, tekrar girdim. 2 2 2. Başına 2 sardım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın. Şimdi 1 2 3 4 zincir. Son trabzanın arasına girip kapatıyorum ve 1 2 3 4. Benim elim sıkı, 4 sık iğnesi yeterli. Şimdi 5. sık iğneyi şöyle bakın. Yine buraya, bu yuvaya girip kapatıyorum. Bir sık iğnesiyle devamında gelen örümceğin iki kanadına giriş yapıyorum. Buradaki işlemlerin aynısını bakın bütün örümceklerin arasına girip yaparak toplamda 8 tane yaprak olana kadar bu işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, bakın son yaprağımda yaptım. Yine son sık iğnemi örümceğin içinde sabitledim. Bir zincir çektim. Makası yanına alan ama uzanmakta sıkıntı yaşayan Derya kopartamadı. Şimdi kestik arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8 yaprak oldu. Eğer derseniz ki 8 yaprak çok, 6 yaprak istiyorum ben bu oyayı. 8 tane örümcek değil, 6 tane örümcek kapatarak bakın şöyle 6 yapraklı motife sahip olursunuz hanımlar. İnşallah anlatabildim. Biraz karışık gibi gözükse de aslında kolay ve güzel bir oya oldu. Bunu havlu kenarı da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Şimdi kamera açımı birazcık geniş tutayım ve görelim. Evet hanımlar, bakın. Bence çok güzel oldu. İsterseniz havlu kenarı da uygulayabilirsiniz. Havlunun kenarına tığ batısı gidip bu işlemi havlu kenarı yapabilirsiniz. Evet hanımlar, inşallah anlatabildim. Kanalıma abone değilseniz YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası kanalına abone olabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Saygıyla, sevgiyle kalın.